Gözaltı torbaları zamanla ortaya çıkan, estetik olarak da bizi oldukça rahatsız eden bir problemdir. Altında çeşitli nedenler, göz kapaklarındaki iltihaplar ya da alerjik nedenler olabilir. Bazılarında da yapısal olarak da böyle bir torbalanmaya doğru bir eğilim olur. Tedavisinde başlangıçta gözdeki neden olan enfeksiyöz ya da alerjik nedenlerin tedavisi yapılır. Eğer düzelmiyorsa cerrahi olarak torbaların yok edilmesi gerekir. Bunları da genelde Türkiye'de estetikçiler bu işe çok fazla el atmışlardır. Oysa bu göz cerrahlarını ilgilendiren, göz doktorlarının da bu tür konuda formasyonu olanlarının yapması gereken bir cerrahidir. Örneğin ben Fransa'da yetiştim. Fransa'da bunları estetik cerrahlar değil, göz doktorları yapmakta ama göz doktorlarının bu konuda formasyonu var. Onlar yapmakta. Böylece göz dokusu daha iyi korunarak bu tür cerrahilerle hastanın estetik olarak daha uygun şekle gelmesi sağlanabilmektedir.